Seni selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Tadayağımı temizliyor.
Evet arkadaşlar.
Burası sıktı anne.
Evet, sabun doldurduk. Bugün Erdem'in kaydırağını temizliyoruz arkadaşlar.
Evet bak, bakın ya.
Bu, bu kaydırağımızı uzun zamandır kullanmıyorduk. Balkona koymuştuk.
Ne kadar tavşan çok çiğnenmiş.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü ne kadar çok kirlenmiş.
Hadi bunu yıkayalım.
Şimdi leğene su dolduracağız. Sonra süngerle Erdem bir güzel köpük köpük yıkayacak bunu.
Biraz su, hayır, biraz da ısınmada da yıkıyor suyu.
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar.
Tutayım. Isınmaya kadar yerimi tutayım.
Evet.
Isınımda döktüm.
Tamam. Isınınca suyu dökeceğiz arkadaşlar. Duş başlığını döndürüyorduk da çok köpük oluyordu ya. Çok köpük yap, çok köpük. Evet, döndür döndür, bir daha döndür. Hah, böyle. Evet arkadaşlar, köpük köpük şimdi suyumuzu hazırlıyoruz.
Hem de çok, çok akıyor bu böyle. Tamam mı?
Evet. Dolsun iyicele.
Yeter herhalde.
Dolsun dolsun.
Yoksa tasar.
Taşmaz, dolsun. Su dolsun iyice.
Yoksa tasar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bir sürü köpük oldu.
Tasar.
Biraz daha dolsun.
He.
Su az oldu. Çok az oldu anneciğim. Erdem beni dinlemiyor. <laughs> Erdem ne yapıyoruz?
Tasar yıkıyor.
Temizlik yapıyoruz. Daha sonra
Hem de su hemen çıkıyor biliyor musun bu?
evet, merdivene çıkıyor. Resmen çamur olmuş ya, değil mi Erdem?
Tamam yeter bu kadar. Tamam yeter.
Tamam, kapatabilirsin artık.
Bastım.
Şimdi süngerimizi batırıp o çeşmeyi bırak. Duş başlığını bırak.
Bastım su, suda takmayı ya arkadaşlar.
Evet, yukarıda takma yeri var. Şimdi süngerini batır, sonra kaydırağını bir güzel temizle, tamam mı? Arkadaşlar çok batmış kaydırağımız. Bütün yaz balkonda durdu. Şimdi içeriye aldık. Ay şuna bakın ne kadar çok kirlenmiş. Bugün Erdem temizlikçi oldu. <laughs> Kenarlarına da süsler yapmıştık Erdem. Onlar belki çıkabilir yıkayınca.
Çıkmaz ki.
Sonra tekrar yapıştırırız. Başka alırız yeni.
Tamam.
Tamam. Şimdi her tarafını bir güzel köpükleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da durulayacağız.
Kuzu da renklerden çıktı.
Evet, şu kire bakın arkadaşlar.
Oo.
Ne kadar çok kir olmuş. Eyvah eyvah. Şimdi her tarafını köpük köpük yıkıyoruz. Hadi yıka anneciğim.
Her tarafı pırıl pırıl olacak. Daha sonra da ne yapacağız Erdem bu kaydırakla?
Oyun oynayacağız.
Evet.
Video çekecek değil mi?
Bir sürü yeni videolar gelecek. Oyun oynayacağız kaydırakla. Evet.
Şimdi şuraya kartostuktuk.
Hı?
Yok kartostuk.
Dikkat et, kayma. Evet, her tarafını sabunluyoruz. Tertemiz oluyor.
Şimdi kartostuktan emin misin?
Dikkat et, kayma. Hı hı. Kayacaksın bak, dikkatli ol. Ben yapayım mı?
Hayır, ben yaparım.
Sen yorulana kadar yap, sonra ben yapayım, tamam mı?
Ben yorulmam ki.
Sen yorulmaz mısın?
Yorulmuyorum.
Hmm, Erdem yorulmazmış. <laughs> Evet, her tarafını temizliyor Erdem. Çok güzel bir temizlikçi oldu bugün Erdem.
Bugün de tada oyunda çimecici de oynayalım mı?
Ol tabii ki ol. Bugün Erdem oyuncak temizleyicisi oldu. Kaydırak temizleyicisi. <laughs>
Hı.
Evet, tamam mı? Biraz çeşmeyi aç bence. Sonra gene sürtersin. Çeşmeyi bir aç, şu kirler bir gitsin Erdem.
Tamam.
Dikkat et, kayma ama, tamam mı? Dur kaydıra. Hah. O tarafa geç. Çeşmeyi bir tut bakayım buna bir. Hadi bakalım.
Hı.
Şimdi duruluyoruz arkadaşlar. Oo, bir tertemiz oldu Erdem. Önüne de tut, önüne de tut. Kırmızı yerine. Evet. Bütün kirler gidiyor arkadaşlar.
Çok güzel kaldı hatta.
<laughs> Evet.
Tutmuyor.
Ne?
Tutmuyor eskiden.
Çıkmadı mı? Çıkmayan yerlerini tekrar sürteriz. Dikkat et, kayma.
Hayır, sıkıntıdan tutmuyor.
Çok güzel oldu Erdem.
Bak bunlar tutmuyor.
Ha evet, süslerimiz çıkmadı arkadaşlar.
Süsler çıkıyor.
Evet, üstüme, benim üstüme gelecek, dikkat et. Kendi üstüne de dikkat et. Tamam, kapatabilirsin çeşmeyi Erdem. Sonra devam ederiz hadi. Kapat çeşmeyi.
Biraz sorundayım.
Evet. Tamam, daha sonra iyice pırıl pırıl temizleriz. Ne diyoruz arkadaşlar?
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap Erdem.
Bye bye.
<laughs>